Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu perşembe A yüz bir marketlerde neler olacak hep birlikte hatırlıyoruz. İlk sırada Arzum Crust Eco Stand Mixer olacak. bin watt gücünde ürün, bin iki yüz elli lira. Seramik tabak çeşitleri var, kaseler ne alırsan sekiz elli. Pirge markasından çantalı bıçak seti gelecek, yedi parça ürün dört yüz elli lira. Paşabahçe'den servis tabağı var, Estrella serisi ürünler yirmi dört elli. Luminarc'tan da temperli oval fırın kabı olacak arkadaşlar otuz lira. Fonksiyonlu rende gelecek, görseldeki full set elli lira. Beri marka erzak kabı çeşitleri bir nokta yedi litre her biri on beş lira. Renkli cam tabaklar da var yirmi bir santimden on lira. Paşabahçe borcam kare tepsi var üç bin iki yüz cc elli beş lira. Has Cevher'den altı parça çelik tencere seti geliyor, üç yüz dört kalite ürün on dört on altı on sekiz santim üç tencere üç cam kapak üç yüz elli lira. Pratik el blenderları olacak kırk beş lira. Desenli karma tepsiler var otuz sekiz santim kırk santim ürünler on lira. yedi Nisan'da A yüz bir marketlerde Lava'dan ürünler var. Döküm sahan gelecek yirmi santim çapında yüz elli lira. Desenli borosilikat cam kupalar var iki yüz mililitrelik on beş lira. Akdeniz'den de metal çaydanlık olacak üç yüz dört kalite çelik üç kat kapsül taban, fiyatı da iki yüz yirmi beş lira. Farklı renk seçenekleriyle dört nokta iki litre salata kurutucuları var otuz lira. Lava'dan döküm tencere de geliyor arkadaşlar yirmi dört santim kırmızı tencere dört yüz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında tahmin falan değil, tamamı gerçek marketlere gelecek ürünleri paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı unutmayın. Güral Porselen'den de Spinoza serisi kare kahvaltı seti var otuz altı parça, fiyatı da yedi yüz lira. Keramika'dan kalp çerezlikler desen desen on dört santim on lira. Samsung'dan mikrodalga fırın olacak yirmi üç litrelik sekiz yüz watt gücünde bin üç yüz lira. Dizdar marka metal maşa çeşitleri gelecek yirmi iki elli. Papilla'dan da Ragnar serisi üçlü tava seti var on sekiz yirmi iki yirmi altı santim üç tava yüz seksen lira. yedi Nisan'da A yüz bir marketlerde Volta V B iki alüminyum katlanır elektrikli bisikletler olacak dokuz bin lira. Metaltex'ten dört katlı metal raf geliyor. Tekerleksiz bir ürün, fiyatı da elli lira. Kapitoneli kazak hurçları olacak, bekleyenler vardı. elli santime yirmi yedi santim fermuarlı on üç lira. Kapitoneli yastık hurçları da gelecek altmış üç santime otuz dört santim on beş lira. Farklı renk seçenekleriyle kapitoneli yorgan hurçları da olacak arkadaşlar doksan beş santim elli üç santim, fiyatları yirmi lira. bir litrelik French pressler olacak elli lira.
Farklı renklerde soft cam sıvı sabunluklar var, üç yüz mililitre her biri yirmi lira. Sarımsak eziciler gelecek, metal ürünler on iki elli. Cam mataralar da var, kılıflı ürünler yedi yüz elli mililitre yirmi yedi elli. Desenli pipetli mataralar var, dört yüz cc her biri on beş lira. Keramikadan makarna tabakları olacak, farklı renkleri var. yirmi altı santim çapında, fiyatı da yirmi altı elli. Farklı renklerde kestane çiziciler yedi lira. Tank markasından mangalım elektrikli kapaklı ızgara gelecek. bin yüz watt gücünde bir ürün iki yüz on dokuz lira. Rock'tan altılı meyve bıçak setleri var, farklı renkleri de var, yirmi beş lira. Çift taraflı masaüstü aynalar otuz beş lira. Sıcak su torbaları gelecek, farklı renkleri olacak, iki litre her biri yirmi beş lira. Metaltex'ten de düzenleyici çeşitleri olacak. Raflar var, raf altı sepetler var, asılabilir dolap düzenleyiciler. Ne alırsan on sekiz lira. Rock titanyum bıçaklar adet fiyatı on beş lira. Kesim matı, kaşıklık, sepet, plastik ürünler gelecek. Ne alırsan altı lira. Kadınlara terlikler geliyor. otuz altı otuz dokuz numaralarda görseldeki model yirmi sekiz lira. Kadınlara çiçekli terlikler de gelecek yine otuz altı otuz dokuz numaralarda yirmi dört lira. Kappa marka halı saha ayakkabıları da olacak kırk bir kırk üç numaralarda altmış beş lira. Tek tokalı terlikler de olacak kadınlar için Juno markasından yirmi dört lira. Kadın ve erkekler için Kappa marka spor ayakkabı çeşitleri gelecek altmış beş lira. Brillant'tan tek kişilik pamuklu nevresim setleri olacak. Farklı görselleri var. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Çift kişilik pamuklu nevresimler de gelecek arkadaşlar yüz altmış dokuz lira. Nevresim ve yastık kılıfından oluşuyor. Metaltex'ten buzdolabı için sebzelik matlar gelecek. Yeşil ürünler on üç lira. Halılara bakalım. Kadife kaymaz salon halıları var. beş metrekare olanlar iki yüz kırk dokuz lira. üç metrekare olanlar da gelecek. Farklı desenleri olacak yüz kırk dokuz lira. Kadife seccadeler var. yüz on santime yetmiş santim kırk lira. Kiwi'den elektrikli cezveler olacak. Farklı renkleri var. dört beş fincan kapasiteli seksen lira. Kadın ve erkekler için uzun kollu pijamalar small ve medium bedenlerde olacak yetmiş beş lira. Aprilla'dan ikisi bir arada saç şekillendiriciler otuz watt gücündeler yüz on dokuz lira. Televizyonlara da bakalım. altmış beş inç Ultra H D Android televizyonlar Toshiba'dan geliyor. dört K ürünler dokuz bin beş yüz lira. Yine Toshiba'dan elli beş inç yüz otuz dokuz ekran Ultra H D Android televizyonlar var yine dört K yedi bin lira. High Level'dan da elli inç yüz yirmi altı ekran Ultra H D Smart L E D televizyonlar var beş bin lira.
Piranha'dan sekiz inç tablet sekiz yüz lira. Raider P on üç Blue iki bin yirmi iki cep telefonları var bin altı yüz lira. Jayvin'den otuz yedi tuşlu elektronik orglar gelecek yüz elli lira. Jayvin'den ahşap Ramazan davulu da olacak. Yanında Ramazan manileri kart seti de var. otuz santim bir ürün yetmiş lira. İkili dumbbell set var. iki tane beş kilo altmış beş lira. Triathlon'dan eliptik kondisyon bisikletleri bin beş yüz lira. Kapı barfix barı olacak yetmiş beş lira. Triathlon'dan egzersiz bantlı trambolin gelecek üç yüz yirmi dokuz lira. S G marka iki yüz kırk iki litrelik buzdolapları üç bin üç yüz lira. Regal'den de büro tipi buzdolapları var seksen dokuz litrelik iki bin lira. yedi kilogram çamaşır makineleri de S G'den geliyor üç bin lira. Oyuncak tabancalar otuz sekiz lira. Kesilebilen meyve sebze oyunu var yirmi iki lira. Oyuncak robota dönüşen araçlar farklı farklı modellerde on altı lira. Oyuncak evcil hayvan seti gelecek arkadaşlar M G S oyuncaktan yetmiş lira. Lola oyuncaktan en iyi arkadaşım bebek çeşitleri var. Görseldeki ürünler seksen lira. Lisanslı karavan çadır olacak Barbie'li ürünler yüz santime yetmiş santim elli lira. Küçük Prens, Gece Uçuşu, Savaş Pilotu gibi kült kitaplar gelecek. Hikaye kitapları yedi lira. Bilimin Dehaları kitapları olacak arkadaşlar. Isaac Newton, Nikola Tesla gibi fiyatları yedi lira. Kazanımlı tercihli öyküler kitapları beş lira. Yine kitap çeşitleri olacak dokuz lira. Arzum Sterry el blender seti var sekiz yüz watt gücünde sekiz yüz mililitrelik, fiyatı da üç yüz lira. Sinbo'dan mini tost bekleyenler vardı arkadaşlar. Tost makinesi geliyor, fiyatları yüz altmış dokuz lira. Kiwi'den waffle makinesi olacak yedi yüz elli watt gücünde yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den iki bin watt gücünde seramik tabanlı ütüler de geliyor iki yüz lira. Allure markasından banyo baskülleri var. Akıllı ürünler yüz otuz dokuz lira. Şarjlı tıraş makineleri var. Görseldeki ürünler iki yüz lira. Kulaküstü kablolu gaming kulaklıklar yüz yetmiş lira. Gaming mouse'lar da gelecek iki yıl garantili ürünler doksan lira. Kablosuz mouse'lar da var elli lira. Piranha'dan karaoke mikrofonlar olacak. Farklı renkleri var doksan lira. Raider Refit akıllı bileklikler olacak yüz seksen dokuz lira. Go Smart'tan altmış dört gigabayt Smart U S B bellekler yetmiş lira. Philips'ten de L E D ampuller gelecek on sekiz lira. Evet arkadaşlar, A yüz bir bu şekilde olacak. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.